Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmiyi geride bıraktık. Herkes için çöpe atılmış bir yıl olarak kayıtlara geçti. Artık yirmi bir takvimler de gelmeye başladı. Herkes için umutla bakılan bir yıl olarak düşünüyoruz. Bakalım. Şu an elimde de TÜBİTAK SAGE'nin takvimi var. Beraber sizlerle inceleyeceğiz. Siz de böyle bir yere girdiğiniz zaman, bir takvime baktığınız zaman, ilk resmi gördüğünüz zaman diğer resimleri de merak ediyorsunuzdur. Yani bana da oluyor. Yani merak kötü bir şey mi? Değil tabii ki de. Çünkü merak insanın hocasıdır. Evet arkadaşlar, Ocak ayından itibaren başlayalım. Ocak ayı TÜBİTAK SAGE'nin misyonu. Türk Silahlı Kuvvetleri ve savunma sanayine küresel ölçekte rekabet gücü ve katma değeri yüksek milli teknoloji ürün ve hizmetleri Ar-Ge yoluyla sağlamaktır. TÜBİTAK SAGE'nin vizyonu, savunma sanayinde yenilikçi teknolojilerle Türkiye'yi tam bağımsız kılmak ve küresel ölçekte etkin olmaktır. Evet arkadaşlar, Şubat ayı üzerinde Som füzesi var. Baktığınız zaman Som füzesi hava savunma sistemlerinin etkin menziline girmeden hedeflerin büyük bir doğrulukla vurulmasını sağlayan sabit durağan sadı hedeflerine ve hareketli su üstü hedeflere karşı etkin bir şekilde taarruz kabiliyeti bulunan orta menzilli havadan satha atılan Türkiye'nin ilk milli seyir füzesidir. Arkadaşlar Som füzesi yani Türkiye için ilk yapılan e, seyir füzesi olarak geçiyor ve çok kıymetli bir füze. E, bildiğiniz gibi uçaktan atılıyor. Uçaktan atıldıktan sonra kanatlarını açıyor. Sonra jet motorunu çalışıyor. E, hedefe gelmeden önce arayıcı başlığıyla kontrol ediyor. Yani çok önemli bir proje. Ve çok caydırıcı bir proje. O yüzden hani Türkiye için çok kıymetli olan füzelerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, Mart ayına geçtik. Mart ayında da Habras. Habras, Türkiye SAGE tarafından tasarlanan ve kurulan Türkiye'nin ilk milli harp başlığı raylı sistemi dinamik test altyapısı Habras. Yani iki bin metrelik uzunluğu ile Avrupa'nın en uzun çift raylı test altyapısı olma özelliğine sahiptir. Ses altı ve ses üstü hızlarda dinamik olarak sistemlerin ya da alt sistemlerin kontrollü bir şekilde test edilmesine olanak sağlamaktır. Arkadaşlar bu Habras e, mühimmatları ray üzerinde hızlandırıp duvara çarptırıp test eden bir sistem. Önceden yurt dışında test ediliyordu bu sistemler. Mühimmatlar yurt dışına gönderiliyordu. E, orada bu sistemlerde test ediliyordu. E, ve bu şekilde mühimmatınızı yurt dışına götürüyorsunuz. Orada tabii ki istihbarat olarak bir açıktı yani. Yani Türkiye bu şekilde bu açığını kapatmış oldu.
Evet arkadaşlar, Nisan ayına geçtik. Nisan ayı K G K. K G K mevcut güdümsüz bin librelik M K seksen üç veya beş yüz librelik M K seksen iki genel maksat bombalarını havadan karaya uzun menzilli akıllı mühimmatlara çeviren kanatlı bir güdüm kitidir. Mevcut bombalara her türlü hava koşulunda yüz kilometrelik üzerinde bir mesafeden atıldığında hassas vuruş yeteneği kazandırmaktadır. Arkadaşlar, yani K G K çok fiyat olarak etkin bir proje. Yani çünkü baktığınız zaman mini bir SOM gibi yüz kilometrelik bir menzili olduğu yazıyor. Yani at, atıyorsunuz, unutuyorsunuz. Ve uçağınızı tehlikeye atmadan yüz kilometre ciddi bir mesafe. Ve fiyat olarak da çok uygun. Yani SOM'a göre. SOM'a baktığınız zaman bir sürü sistem var. En azından bunda jet motor yok. Ee, jet motorlar bugüne kadar Fransa'dan geliyordu. Şimdi onu da yerli olarak üretiyorlar. Ama bunda öyle bir şey yok. O yüzden çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Evet, Mayıs ayı arkadaşlar. Mayıs ayına baktığımız zaman bir sürü tatil var. beş günlük bir tatil olduğunu görüyoruz. Mayıs ayı N E B. Nüfuz edici bomba. Yerüstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlanan ardışık delici harp başlığı teknolojisine sahip Türkiye'de geliştirilen ilk beton delici mühimmattır. N E B'in dış geometrisi, güdüm kiti arayüzleri, kütle, kütle merkezi ve eylemsizlik özellikleri M K seksen dört iki bin libre genel maksat bombası G M B ile benzerdir. Arkadaşlar, nüfuz edici bomba, yani okuduğumuz gibi ardışık harp delici başlığı teknolojisine sahip. Yani önce ilk e, delici başlıkla beton deliyor. Arkasından girdikten sonra içeride asıl patlayıcı bırakıyor. Yani asıl patlayıcı içeride patlıyor. Yani bu şekilde sığınaklara ya da bu e, mühimmat saklanan yerleri havaya uçurmak için çok önemli bir kabiliyet. Yani Türkiye'nin de bu teknolojiye sahip olması güzel bir şey. Haziran ayı arkadaşlar Atlas, Atlas projesi. Yani baktığınız zaman hani küçük olabilir ama hani küçük olduğuna aldanmayın. Çok kıymetli projelerden bir tanesi. Atlas A Ö P, yani Atalesel Ölçüm Birimi, yüksek performans ve yüksek doğruluk özelliklerine sahip atalesel ölçüm birimi A Ö P ailesidir. Ölçülerinin elektronik donanım, yazılım, mekanik, algoritma ve kalibrasyon tasarımları TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilmiştir.
Arkadaşlar bu A P'ler hani Türkiye'de muadilleri var elbet. Hani e, Aselsan falan üretiyor. E, ama TÜBİTAK SAGE kendi mühimmatları için hani kendisi geliştiriyor. E, üretilmeden önce bu A P'ler cidden çok pahalı sistemler. Yani bir tanesi üç bin dört bin dolar civarında fiyatlarla alıyorsunuz. Bazılarını satmıyorlar zaten. Yani kendilerine saklıyorlar. Ya da satacakları zaman ambargo yiyorsunuz. O kadar para veriyorsunuz. Üzerine bir de ambargo yiyorsunuz. Yani bu şekilde aşmış oluyorsunuz. Temmuz ayı arkadaşlar. Benim en sevdiğim aylardan bir tanesi. H G K seksen iki. H G K hassas güdümlü kit demek. H G K seksen iki mevcut beş yüz librelik M K seksen iki genel maksat bombalarını K K S, A N S güdüm sistemleriyle havadan karaya akıllı ve hassas vuruş kabiliyetine sahip mühimmatlara çeviren B R O elli yedi adaptörü ile çoklu atılabilen güdüm kitidir. Yani arkadaşlar tam bir bu bombayı alıyorsunuz. Arkasına bir kuyruk takıyorsunuz. Ee, sonra tam hedefe on ikiden vurduran bir sisteme dönüştürüyorsunuz. Yani bu da çok kıymetli bir proje. Ağustos ayı İvmelendirme, çevresel testler, askeri ve sivil amaçlı kullanılan alt sistem ve sistemlerin ömür döngüleri boyunca karşı karşıya kalabilecekleri doğal çevre şartlarına dirençlerini belirlemek amacıyla gerçekleştirilmektedir. TÜBİTAK SAGE Çevre Şartları Altyapısı Ç Ş A, TÜRKAK tarafından T S standartlarına göre akredite edilmiştir. Eylül ayı. SARP. SARP seksen üç, yerüstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlanan ardışık delici harp başlığı teknolojisine sahip beton delici bir mühimmattır. SARP seksen üçün dış geometrisi, güdüm kiti arayüzleri, kütle, kütle merkezi ve eylemsizlik özellikleri M K seksen üç bin libre genel maksat bombası G M V ile benzerdir. Ekim ayı. Ekim ayı Göktuğ. Göktuğ, TÜBİTAK SAGE tarafından Göktuğ projesi kapsamında yerli ve milli olarak gerçekleştirilen ve F on altı uçaklarından atılabilen görüş içi ve görüş ötesi hava-hava füzelerini dünyadaki örnekleriyle yarışır nitelikte sistemler olarak Türk Hava Kuvvetleri'ne kazandırmak için yapıl-, yapılan çalışmalar büyük bir hızla devam etmektedir.
Arkadaşlar Göktuğ'un videolarını izleyin. Yani testleri, test videoları geçen sene yapılmıştı. Yani Türkiye'yi yeni bir seviyeye atlatacak bir proje ve e, önemli bir ithalat kalemini silecek bir proje ve ambargo tehdidine karşı bizi kurtaracak bir proje. O yüzden çok önemli ve çok değerli bir proje. Yani şu an Türkiye'de başka hava hava füzesi yapılmıyor. Yani bu ilk olacak ve çok kıymetli o yüzden. Yani bu da SAGE'nin bir başarısı yani. Kasım ayı Isıl pil. Özellikle füze ve akıllı mühimmatlar, mühimmat sistemlerinin enerji ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan ısıl pil, Türkiye'de ilk defa TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilmiştir. Farklı tiplerde tasarlanan ve üretilen ısıl piller ile Türkiye'de bu alanda yurt dışında bağımlılıktan kurtulmuştur. Arkadaşlar bu da Türkiye'de üretilmiyordu eskiden. Yani SAGE tarafından üretilmeye başladı. Ve yine bir ambargo tehdidinden kurtulmuş oldu Türkiye. Ve yine dışarıdan bir ısıl pil istediğiniz zaman hani mühimmat hakkında istihbarat da vermiş oluyorsunuz. Hani bunu da ortadan kaldırmış oldu. O yüzden bu da çok önemli. Ve diğer dış ülkelere satıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Aralık ayı Kaşif. Kaşif, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen askeri özelliklere sahip küresel konumlama sistemi alıcısıdır. Kaşif'in R F, elektronik donanım, yazılım ve algoritma tasarımları TÜBİTAK SAGE tarafından gerçekleştirilmiştir. Alıcının donanımı G P S, GLONASS ve Galileo sinyallerinin kullanımını desteklemektedir. Mevcut F P G A ve yazılım ile G P S sinyalleri takip edilerek çözüm üretilmektedir. Yani arkadaşlar bu da önemli bir proje. Yani G P S deyip geçmemek lazım. Yani G P S ile bir mühimmatı bir noktaya tam isabet olarak vuruyorsunuz. Ee, eğer siz üretmezseniz yarın bir gün adamlar satmadığı zaman sıkıntıya düşersiniz. Hani siz geliştirirseniz yazılım donanımı her şey sizde olursa istediğiniz gibi satarsınız ve para kazanırsınız. Bu da o yüzden çok değerli bir proje. Ve pahalı bir proje yani.
Yani baktığın zaman belki beş yüz gram boyutundadır. Ama fiyat olarak bin dolarlar civarındadır. Yani katma değerinin ne kadar yüksek olduğuna bakın. Yani bugün bir, bir ton araba alıyorsunuz. Belki on bin dolar civarlarında. Ama bir kilo bile olmayan şeyi bin dolarlardan satıyorsunuz. Yani aradaki farkı siz görün yani. Ve ne kadar kıymetli olduklarına bakın. Yani şu an bakıyoruz mesela Türkiye'de e, bor madenine baktığınız zaman hani övünüyoruz e, dünyada en çok bizde var diye. Ama bunu katma değeri yüksek olan ürüne dönüştürmedikten sonra bir anlamı olmuyor. Örneğin bakıyorsunuz borun tonunu yüz elli dolara satıyorlar çıkardıktan sonra. Ama bor karbüre dönüştürdüğünüz zaman tonu milyonlar, milyon dolarlara gidiyor. Yani ara, aradaki farkı siz düşünün yani. Arabaya baktığınız zaman hani bir avuç civata diyorlar. Ama bir tonunu on bin dolara satıyorlar. Yani aradaki katma değeri on kat gibi. Ama buna baktığınız zaman bin katlara çıkıyor. Yani o yüzden katma değeri yüksek olan ürün, ürünler üretmek çok kıymetli. Yani ülkelerin gelişmesini bu ürünler sağlıyor. Yani yazılım, donanım, bunlar çok önemli. O yüzden mühendislere çok iş düşüyor arkadaşlar. Yani buradan e, üniversite tercihi yapacak olan arkadaşlara da sesleniyorum. Yani özellikle fen lisesinde okuyan arkadaşlara. Yani ailenizin muhakkak baskı görüyorsunuzdur tıp seçin diye. Evet, yani tıp şu an garanti meslek olarak gözüküyor. Ama hizmet sektörü sonuçta. Yani buradan hani doktor olan arkadaşları hani kötülemiyorum ama onlar da başlarına kitaptan kaldırmıyorlar. Bir sürü emek harcıyorlar. Mühendislik de böyle bu şekilde arkadaşlar. Yani, yani mühendis olduğunuz zaman da sürekli çalışacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz, çağın gerisinde kalmayacaksınız. Ve katma değeri ürünler, katma değeri yüksek olan ürünler üreteceksiniz. Yani o yüzden tıp seçecek, seçeceğiniz zaman bence iki kere düşünün. Çünkü baktığınız zaman fen lisesinde okuyan öğrencilere hani bütün değerli öğrenciler hani tıpa gidiyor. Tamam, Türkiye'de baktığınız zaman hani tıp ilerlemiş ama mühendisliğin daha çok ilerlemesi lazım. Bizim dünyadaki diğer şirketlerle yarışmamız için iyi arkadaşların mühendis olması lazım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.